Hava biraz sıcak gibi ha.
Keşke şöyle soğuk bir şeyler olsaydı.
Var ya şimdi bir elinde öyle bir şeyle gelse dünyadaki en büyük iyiliği yapmış olur.
O kadar mı? O zaman bekleyin.
Zaten nereye gideceğiz?
Hiç. Dondurma.
Ha?
Dondurmacı geldi. Dondurma.
Ha?
Tinky, sana çilekli, Minky'ye şeftalili, Kukuli, sana da tabii ki muzlu.
Toriki bu sıcakta nasıl iyi geldi? Of, nasıl ödenir ki bu iyiliğin karşılığı?
Nasıl ödenir ki? Güzel.
Bu nefis enfes başka bir şey. Bu yaptığın iyiliği asla unutmayacağım Toriki.
Asla asla unutmayacağım. <laughs> Ha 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 ha.
O defter ne Toriki?
Hemen anlatayım. Elimde gördüğünüz defterin adı İyilik Defteri.
He?
Ha?
Şimdi şöyle, bugüne kadar size yaptığım bütün iyilikler bu defterde kayıtlı. İyilik defteri sayesinde iyiliklerin tarihe karışmasına son.
Nasıl yani? Bize yaptığın iyilikleri deftere mi yazdın?
Evet. Mesela bak senin için neler yapmışım.
Aa! İyi ama o gün az daha ağaca çarpıyordum.
Çarpmazdın. Hesapladım ben hepsini. Sonuçta da kayak yapmayı öğrendin. Bu bayağı büyük bir iyilikti.
Bana yaptığın iyilikler de var mı defterde?
Olmaz mı?
Her bulduğumu bir daha bir daha mı yazdın?
Tabii. Hepsini ayrı ayrı bulduk ya. Sana da az iyilik yapmamışım ha Kukuli. Bu defter sayesinde yaptığım hiçbir iyiliği unutmamış oldum. Şimdi de sıra geldi bu paha biçilmez iyiliklerin karşılığını almaya.
Ama bu haksızlık. Ona kalırsa biz de sana çok iyilik yaptık.
Peki defterleriniz nerede?
Not almadık ki.
Maalesef hatırlayamadığımız iyiliklerin karşılığını nasıl isteyebiliriz ki?
Ben bu defteri geçerli saymıyorum.
Sen bilirsin, senin için yaptığım onca iyilik burada gözümüzün önünde dururken geceleri rahat uyuyabilecek misin?
Yok, benim moralim bozulur. İçim konuşur.
Beni Minky gibi fıstıramazsın. Benim vicdanım rahat. Ben de zamanında iyilikler yaptım çünkü sana.
Tanıdığın herkese gidip söylerim bu kadar belgelenmiş iyiliğe karşı ele tutulur hiçbir şey yapmadı diye.
Evet, ne yapıyoruz anlat bakalım.
Bana bir ev yapmanızı istiyorum.
Ama bu ev değil ki, senin heykelin.
Öyle sıradan bir ev istemiyorum tabii ki. Benim evim beni yansıtmalı. Ha bir de deniz manzaralı olacak. O kadar emekten sonra sonunda hayallerimin evine kavuşacağım. Çok mutluyum. Yine yeşillendi fındık dalları. Zaten hep yeşildi. Aa Kukuli, aferin, sen iyi çalışıyorsun. Muz borçlarında gözle görülür bir azalma var. Ha, şimdi de bir artış oldu tekrar.
Göbek kısmına çok malzeme gitti.
Ya 3 gündür çalışıyoruz. Daha kafasına yeni geldik. Ben çok yoruldum. Biraz da siz kereste taşıyın.
Ama iş bölümü yaptık ya, herkesin görevi farklı.
Size yaptığım iyiliklere karşılık olarak devamını siz birlikte yapın.
Hangi iyiliklermiş bunlar?
Şimdi buraya yazacağım iyilikler. Geçen gün kaybolan oyuncak bebeğini buldum.
Ya çok teşekkür ederim Minky.
Tinky'nin oyuncak bebeğini bulmak.
Haha, sen bunu hazırlıksız mıyım sandın? Ben de az önce senin en sevdiğin spor ayakkabılarını hoştun ağzından kurtardım.
Ha, sağ ol Tinky. Ben de senin çiçeklerini sulamıştım.
Odanı ben boyadım.
Ben de
Geçen bana gelen paketi sen teslim almışsın, sağ ol.
Aynen, önemli iyilik.
İyiliği hatırlatmak da bir iyilik olduğu için.
Vay, demek artık sizin de iyilik defteriniz var.
Evet var.
Buyur kalem. Kalem verdim. Ha.
Oturarak yazsana daha kolay olur. Hehe, sandalye çektim.
Bakıyorum da çok hızlı öğreniyorsunuz. Yalnız o göbek öyle kocaman oldu Kukuli. Biraz içine çekelim. Siz de bakıyorum Kukuli'yi yalnız bıraktınız. Biraz daha, biraz daha çekelim. Bir şey olmaz, merak etme.
Oh be, böyle ne güzel. Fazladan iyilik yok.
Herkese hak ettiği kadar iyilik.
Oo, çok güzel cümle. Bunu defterin kapağına slogan olarak yazıyorum.
O zaman sana iyilik yapmış oluyorum.
O zaman yazmıyorum. Vay, kafamı da yapmışsın Kukuli. Wow, çok merak ettim içini. Dur ya, bir şey olmaz, bir bakacağım. Tam istediğim gibi, müthiş.
Yalnız biraz sallanıyor sanki.
İçinde yapmışsın Kukuli. Aslında sana borçlandım ama senin iyilik defterin yok. 2 gün sonra bu yaptıkların unutulur gider.
Evi beğendiğine göre devamında bitince sana olan borcumuz ödeniyor Torik.
Yalnız fena sallanıyor.
Bize doğru mu geliyor ne? Aa, hayır hayır, çabuk tutun. Tamir edin, bir şey yapın, yıkılmasın.
Sana iyilik borcumuz yok ki neden tutalım?
Ev yıkılırsa borcunuz 2'ye katlanır.
Ha?
Ha. Olmaz, İyilik defterini yok edemem.
O zaman biz de yardım etmeyiz.
İyi ama sana iyilik borcumuz yok ki Kukuli.
Evet, zaten defterin de yok.
Tamam tamam, sadece tutun. Bütün borçlarınızı sileceğim.
He, iyi o zaman.
Çabuk ol Kukuli.
Ay ay.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Hayır. Ay. Kukuli, acaba yardım edebilir misin?
Ama etmesen de anlarız. Çünkü bize borcun yok.
Ay aman, bana da yardım edin. Hala borcunuz var. Ev yıkıldı çünkü.
Kukuli uyarmıştı seni. Senin hatan.
Ya tamam doğru ama siz de yardım edin. Ne olacak yani? Daha önce ediyordunuz.
O iyilik defteri olmadan önceydi.
Doğru, haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Beni burada bırakabilirsiniz. Hak ettim. Yırtıyorum bu defteri. Bundan sonra sadece mutlu etmek için iyilik yapacağım.
Dondurmalar gerçekten çok güzel toriki, sağ ol.
Ne demek canım? Hepsini yiyebilirsiniz. Sen de kaybolan kafamı bulup getirdiğin için sağ ol Kukuli.
Kukuli, bu sefer de sen mi?
Hah, aman ödüm patladı. Sen iyilikleri yazmaya başlarsan biteriz çünkü. <laughs>